Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, evet arkadaşlar. Vay, çok gidiyor. Oğlum uçuruyoruz abi. Evet arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Citroen C dört'e yeni vites topuzu taktım arkadaşlar ve şimdi sizlere şöyle yeni vites topumuzu sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle yeni vites topumuz arkadaşlar bu şekilde, gerçekten bayağı bir hoş bir vites topuzu. Gözleri şılayan kafatası. Şurada bir düğmemiz var arkadaşlar. Şurada bir düğmemiz var. Ve bu düğmeye bastırdığımızda gözlerim şılıyor arkadaşlar. Yani bir, bir iki dakika bir şey gözleri şılıyor ve sonra kendi kendine sönüyor. Şöyle hatta size göstereyim arkadaşlar, birkaç kere şöyle basıyoruz. Şöyle, evet. Şöyle bastığımızda gözleri şılıyor ve bir, birkaç dakika sonra e, sönüyorlar. Yani hiçbir arabaya zarar vermiyor. Bilginiz olsun, yani işte arabanın işte bir e, hiçbir yerine bağlı değil. Kendi vites topusunda var bu e, aydınlatma. E, birkaç dakika sonra da sönüyor. Yani arabaya hiçbir zarar görmüyor arkadaşlar. Bu buradan da e, söylemiş olayım. Yani şu an bakın e, hafiften gözleri e, sönüyor. Bakın hatta şu an sönecek hatta. Çok azıcık kaldı. Şu tabii ki basarsam daha çok aydınlanacak. Arabaya hiçbir zararı yok arkadaşlar. Bilginiz olsun ve kafatasımız bu şekilde. Şimdi bir e, sürüş yapacağız. Sizlere göstereyim nasıl elime e, duruyor. Hatta şurada bir diğer kameramız burada. Onu sabitledim arkadaşlar. Hatta şu kameradan da göstereyim arkadaşlar. Yani şöyle bakın. Şöyle bakın. Tam e, elime de uygun. Diğer de uygundu ama bu daha hoşuma gitti arkadaşlar. Bu daha çok hoşuma gitti. Şöyle bir gözlerine bakalım. Bakalım gözleri sönmüş mü?
Evet, sönmüş, azıcık kalmış, daha biraz daha lazım ve sönecekler. Diğer kamera neden koyduğumu sorarsanız hemen size cevaplayayım. Ee, koyuyorum çünkü işte istiyorum göresiniz nasıl elime tam geliyor. O yüzden koyuyorum kamerayı. Normalde koymazdım ama dedim hadi, hadi koyayım. İki telefonumuz var sonuçta. <laughs> Neyse, şöyle sizlere yine göstereyim arkadaşlar. Bakalım şöyle gözleri ışılıyor mu? Evet, gözlerim sönmüş arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hazırsanız bir kısa bir araba vlogum yapalım. Evet arkadaşlar, karlı bir Rusçuk'tan herkese selamlar. Şu an kısmetimize yine kar başladı bugün. Bir ikinci, üçüncü kar yağışı. Ee, şu an bu kameradan görmeniz lazım nasıl kar yağıyor arkadaşlar. Ve şöyle arkadaşlar bakın nasıl elime tam uyuyor gerçekten. Ee, vites topuzu bu şekilde. Şimdi şöyle bir çıkalım arkadaşlar. İnşallah iki kamerada düşmez. <laughs> Tamam. Ben kameraya bakarken arabayı çarpmayayım ya. Sizlere bir soru soracağım. Şu an ben ters yönde miyim? Hadi bakalım cevaplayın bakalım, şu an ters yönde miyim? Artık böyle e, sorular sormak istiyorum. Şu an ben ters yönde miyim? <laughs> Ben şu an biliyorum da <laughs> bir sizlerin cevabınızı e, görmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım şu an ters yönde miyim? Allah Allah, bu arabaya bakın arkadaşlar. Pis ama plakası temiz. Oha. <laughs> Benim araba şu an arkadaşlar o kadar berbat. Yine Ali Reis'in arabası leke. <laughs> Yani bir havalar düzelsin de, çünkü bir hep durmadan kar yağıyor. Hatta e, sabahları ben e, işte arabanın kapakları böyle kapıyı açmak için e, buz tutmuş abi. Yani biraz daha çeksem kırılacak. Hatta bu sabah e, benim şu kapımı içeriden açtım. Yani o derece arkadaşlar, o derece bir buz vardı ve bu sabah da eksi beşti. Sanki eksi beş girdi de e, eksi on, on iki gibi de gibiydi. O kadar çok buz tutmuş araba yani da şey, şey demeyeyim yani e, çek, böyle çekiyorum ve öyle kalıyor. Kapının şey tutacağı açmak için kapıyı. O şekilde arkadaşlar, gerçekten öyle bir buz vardı ya. Neyse, şöyle karlı bir Rusçuk'tan <laughs> az önce çok yağıyordum. Yani az önce dediğime bakmayın, bir e, iki saat önce iki saat önce bayağı bayağı böyle şuraya yağıyordu. Ama sonra bir durdu. Şu an yine aynı şekilde başladı e, kar yağsın. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle ben yanımı salayım.
Şöyle arkadaşlar bakın, elime tam oturuyorum. Yani hiçbir, gayet de alıştım. Yani bugün ben, siz bu videoyu bilmiyorum ne zaman izleyeceksiniz de ben bu video on Mart'ta çekiyorum. Ve bir hafta oldu artık nasıl taktık bu vites topuzunu. Ve gayet de daha taktığımda alıştım zaten, hiçbir değişiklik bir şey şey etmedim. Oh abi kara bak ya, nasıl yağıyor ya. Harbiden çok güzel yağıyor ha. Şöyle sağlayalım ki sizlere daha kaliteli bir şey gelsin. Sizlerde hava durumum nasıl arkadaşlar, bir yazarsanız sevinirim. Ee, Tolga e, ekipten arkadaşımız gruba e, kar yollamış. Yani onların şehrinde orada falan kar var. At, bayağı bir kar var. Hatta o resmi bir koyayım unutmazsam. <laughs> Otomatik silecek arkadaşlar. Şu an otomatik silecek bakın. Kendi kendine şey diyor ha. Oh ne rahatlık, iki bin beş model ha. <laughs> Unutmazsam o resimde koyarım arkadaşlar. Gerçekten benim ayaklarım dondu. Bir şöyle bir panoyu salalım. Allah Allah. Işığımızı bekleyelim ve bir Rusçuk trafiği. Aslında şu an çok trafik değil de bir, bir gün sizleri Rusçuk trafiğine sokayım mı? Böyle tam e, kaçta işte beş buçuk alt, beş buçuktan yok beşten sekize kadar bir trafik. Oh anasını var, var ya. <laughs> Öyle bir trafiğe sokmam gere-, gerekiyor bir gün sizlere ha. O kadar göresiniz Bulgaristan Rusçuk trafiği ha. İstanbul, İstanbul'dan İstanbul daha beter ha. <laughs> İstanbul kadar yok ama yine de bu-, burada herkes tam o saatlerde herkes işten çıkıyor. E o yüzden çok e, trafik oluyor burada. Bakalım. Aşağılarda bakın, aşağılarda yağıyor. Burası açık. Ha, Allah Allah. <laughs> Az önce de öyleydi ha. Bazı yerlerde çok hızlı yağıyor böyle. Bazı yerlerde ise e, hiç yağmur ha. Çok garip ya. Sanki diyeceksiniz ki e, Rusya'dan <laughs> Bulgaristan'a falan geçiyoruz. Öyle bir derece ha. Şu an mesela bakın burada çok hafif yağıyor. Aslında normal yağıyor ama aşağıda daha böyle hava karanlık. Burada daha hava aydın. Gerçekten burada hava daha aydın. Şu an e, iki derece. Yani bir sıfıra da düşebilirdi. <laughs> Oh araba sıcacık ha. Bulgar polisi. <laughs> Harbiden burada hava daha açık lan. Allah Allah. Bu nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor ya? Allah Allah. Adamı hasta ediyorsunuz ya. Böyle videonun devamını gelmiş arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bayağı oldu video at atamıyorum arkadaşlar. Evet, farkı ne bir bir dinlence yaptım kendim ama ha, bakın <laughs> video atamadım ama bir iki hafta bir şey böyle e, dinlence gibi bir şey yaptım, tatil gibi. Ama tabii ki shorts videomuza e, shorts video attım. Yani bir dört beş shorts videomuzu e, attım. Onlar da bayağı izlendi. Gerçekten bayağı bir e, onlar da izlendi. Yani at, hiç böyle videosuz bırakmadım. Sadece böyle böyle tarz videolar çekmedim. Yani bir dinlence verdim kendime arkadaşlar. Ama içeriklerimiz tam gaz devam ediyor arkadaşlar. İçeriklerimiz var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada bir çukur var arkadaşlar. Rusçu mahvettiler ya. Şu arkamdaki beni çarpmazsa iyi. Çünkü çok yakın geliyorlar. Ne yapayım kardeşim? Allah Allah. Arabamı dağıtayım sizin yüzünüzden. Çok yakın takip etmeyin ya. Allah Allah. Adamı hasta ediyorsunuz ya kardeşim. Hadi sola sapacağım ben şu an zaten hadi. Kurtulacaksınız benden hadi. <laughs> Şöyle bir lan araba geliyor lan. Tamam araba. Saptık. Ya bakın arkadaşlar, burada daha çok kar var. Çünkü burası daha yukarısı olduğu için burada daha çok kar var. Ee, bizim yanımızda da zaten orada çok aşağıda daha az kar var. Hatta şu an arkadaşlar bakın burada ne kadar kar var. Ezerçe'de daha çok kar var. Gerçekten oraya da bir gidebilsem orada da videolar çekeceğim ama gidemiyorum. Ee, işte iş güç falan dediğimizde zaten orada da şimdi pek havalar iyi değil. Yani gerçekten orada daha çok kar var. Gerçekten orada hep hep kar var ya. Burada daha az kar oluyor. Burada hatta hiç kar olmuyor ha. Bu sene çok çok az siyrek böyle kar gördük ha. Şurada bakın yerlerde kar var. Ama tutulmuyor ya. Çok köyde daha çok kar böyle duruyor böyle. iki üç gün duruyor. Burada hiç durmuyor arkadaşlar. Bu ne ya? Burada hemen eriyor. Sevinemiyoruz ya. Seviniyor musunuz? Harbiden sevinemiyoruz. Neyse.
Şimdi buradan dikkat çünkü burası çok kötü. Tamam. Uh. Şuradan az geçtik. Uf, yaptı. <laughs> Şuraya bir durayım arkadaşlar. Evet, videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Ee, videoyu bitirmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle bir anahtarlık aldım. Arabanın markası ve arabanın plakası. Şöyle ee, bir yirmi leva verdim buna. Sizce değer mi arkadaşlar? Sizce e, siz olsanız e, verir miydiniz? E, sizlerin yorumunuzu bekliyorum. Ben gayet beğendim. Yani benim hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Gayet e, güzel arkadaşlar, böyle anahtarlık. E, bayağı güzel oldu. Ve bu arada bu yeni kasam Citroen C dört sanırım. Yani başka böyle benim bende böyle önde böyle şeyler yok yani. Benim fikrim Citroen C dördün yeni kasasını yapmışlar arkadaşlar. Bence hatta arabaların yeni kasasını bence yapıyorlar arkadaşlar. Yani işte e, Citroen Sara Picasso diyelim ya da Seat Cordoba diyelim, işte o tarz şeyler. E, işte Opel Zafira mesela diyelim. Yeni kasalarını yapıyorlar bence. Benim fikrim bu arkadaşlar. Sizin fikriniz ne? E, yorumlarda yazarsınız. Sevinirim arkadaşlar. E, vites topumuzdan da yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiniz mi? Bu arada arkadaşlar bu vites topuzunu bana hediye verdiler. Yani bir e, abim, e, başka bir e, tanıdık bir bana abi geliyor. O bana e, hediye etti. Yani e, arkadaşlar Google'a yazarsınız işte kafatası vites topuzu aydınlatma yazarsanız birçok bir kafatası vites topuzu size de çıkacaktır. Bilginiz olsun. Yani hiçbir site bırakamıyorum çünkü bana bu kafatası hediye e, verdiler bana. Bilginiz olsun arkadaşlar. O yüzden de Google'a yazarsanız kafatası vites topuzu aydınlatma birçok e, kafatası sizlere çıkacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, videomuz da buraya kadar da. Umarım bizden keyif almışsınız arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Görüşmek üzere. Bye.